Kahvemi de yaptım. Güne başlıyorum. Bence böyle paketlemeleri güzel olmuş. Kahvaltıda hijyen olarak yani. Günaydın herkese. Biz şu an Ordu'dayız. Karadeniz'i geziyoruz. Şu an fındık fabrikasına geldik. Fındıklı böyle değişik bir dükkana girdik. Fındıkla ilgili bir sürü şey satıyorlar. Ee, güneşten çok bakamıyorum ekrana. Böyle fındıklı krokan ve fındıklı böyle kahve yanına bir şeyler aldık. Gösteririm sonra. Bugün de güzel yerlere gezeceğiz. Böyle hepsini çekmeye çalışıyorum. Sabah böyle bilerek erken kalkıp biraz otelin keyfini çıkarttık kahve yapıp. Bugün bungalov evlerde kalacağız ve ben daha önce hiç kalmadım. Çok merak ediyorum. Ee, bakalım göreceğiz yani nasıl geçecek. Trabzon'da bungalov evde kalacağız. Öncesinde tabii Giresun'a gideceğiz, gezeceğiz filan. Bakalım neler olacak. Ordu'da Ağustos diye bir ay yokmuş. Fındık ayı deniyormuş. Çay ikram ediyorlar. Cem diyor ki fındık çayı mı bu? <laughs> Ne yiyorsun?
Vallahi.
Ballı fındık ezmesi mi?
Hı hı.
Güzel mi? İstemiyorum. Ağır gelir. Yok yok.
Hayır ya tabii.
Hayır şu an istemiyorum. Çok boğaydı beni. Fındık.
Küçük fındık.
Efendim?
Küçük fındık. Eleğin altında kalan.
on ton fındıkta on kilo sadece çıkarmış. Çok az bulunurmuş. Buradan çıktık ve bence korkunç görünüyor yani. Ama manzara iyi. Bütün Sinop manzarasını görüyoruz.
Anne.
Bu sodalıymış. İçeceğiz şimdi bakalım. Ağzımızda garip hareketler yapıyormuş içince. Yani böyle zormuş. Deneyeceğiz bakalım. Evet, Cem sodalı su içiyor şu an. Nasıl?
Evet ama gazı az.
Gaz az mı?
<laughs> Gaz yok.
Gaz az.
Tadına bak.
Soğan nerede?
Cebine koy telefonunu.
Ben zaten soda da hiç sevmem, hiç içmem. Bu da öyle bir senlik.
Biliyorum. Tamam. Geliyorum.
<laughs> Gelemedi.
Gelemedim. Hamsiköy'e geldik Trabzon'a. Burada sütlaç meşhurmuş. Fındık koydular böyle üzerine. Buranın sütlaçını deneyeceğiz. Sonra bungalov evlerimize gideceğiz. Akşam konaklamak için. Devam. Çay içiyorum bir yandan. Vallahi Samsun'da, Sinop'ta e, ve Giresun'da sıcaktan dertlenen ben bin altı yüz bin yedi yüz yükseğe çıkınca, Zigana'ya gelince donmaya başladım. Tüylerim diken diken oldu şu an. Serin yani. Ay öyle. Bu arada Hamsiköy ismi Hamse'den geliyormuş ve Hamse beş demekmiş Arapçada. Ee, Hamseköy yani beş köy demekmiş. Ve Hamsi de e, oradan geliyormuş bu arada. Bunun da olayı e, Ukrayna'da işte hamsi balığı Türkiye'ye geliyor ve beş haftada geliyormuş. beş hafta mı beş ay mı sürüyormuş e, Ukrayna'dan buraya gelmesi. O yüzden adı Hamsi'ymiş yani Hamsi, Hamsi öyle. İşte öyle yani. Oo, yüksekliği keşke gerçekten görebilseniz. Çıplak gözle bakınca çok yüksek. Oh, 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 oh. Buralarda kalacağız. Burada kalıyoruz. Korku filmi gibi. Bizim otelimiz de orada kaldı. Burası.
Hayır gitme. Ayı inebilirmiş bu arada. Yani yolun sonunda ayı olabilir.
Oranın ayıları öyle büyük ayı değil. Kara ayı.
Benim kadar vardır, bir seksen.
Ya ya ufak oluyorlar ya. Ayağa kalkınca tabii büyük olur da.
Of, bayağı derin arkadaşlar. Yani buradan pek belli olmuyor ama bayağı bayağı derin.
Karadağ'ın hemen yamaçlarında yapılan bir manastır kalıntısı burası.
Şimdi Trabzon'a geldik, deniz kıyısına. Burada bir restorana geldik. Adı da Arakale. Burada levrek muğlama çok meşhurmuş. Kiremitte yapıyorlarmış. Onu yemeye geldik. Sonra e, yağmur başladı. Yağmurluklarımız yanımızda. Ee, bakalım yani bugün Trabzon'dayız. Trabzon'u gezeceğiz. Yaylada kalacağız bugün yine. Yüksek rakım bir yaylada kalacağız. E, bungalov ev değil ama ben bungalov ev istemiyorum zaten çünkü düşündüğüm gibi değilmiş ya. Dışarıdan güzel ama içi pek konforlu değil ve güzel değil. Yani oteli ya da hosteli tercih ederim. Günün geri kalanında görüşürüz. Kaşarlı levrek muğlama. Meşhur dediler. Tat bakalım.
Bakalım kaşarı nasıl?
Bir saniye daha. Balık isteyen var mıydı başka?
Oo, hadi bakalım.
Hallediyorum onu da.
Şimdi çayla alakalı en önemli dört tane kural var. Bir, çay şekersiz içilir. İki, çay süzmeden içilir. Üçüncüsü, bu çaycılardan çay makinelerinde çay içilmez.
Dördüncüsü, çay ince belli bardakta içilir. Bizim ülkemizde çaya kar yağdığı için tarımsal ilaçlama yapılmıyor. Sadece verimi artsın diye gübre kullanılıyor. Tarçın, zencefil, kurutulmuş meyve kabuklarını alın, çayı o şekilde demleyip için. Biraz çay koyun, biraz kendisinden koyun meyve kabuğunun diyelim. Sallama çay, fincan poşetler. Çayı yıkayan varsa, eleme yapan varsa yıkama, eleme yapmayın. Çayı yıkadığınız zaman ondan atılan tozlar çayın kendi tozları. O tozları sallama çaylarda kullanılır. Gibi gibi. Yani sallama çay, demlik poşet, kokulu çay içmeyin diyoruz ama talep olduğu için üretiyoruz. İçeri girdiğimiz zaman göreceksiniz üretimi. Önce su, sonra çay. Tersini yapan var. Altta suyu koy. Biz zaten çayı fırınlamıştık. Sizler yakarsınız. Biliyorsunuz. Tek ricam var sizden. Hiç kimse fabrika içerisinde
Şimdi otele geldik. Birazdan bize burada gösteri yapacaklarmış. Horon, işte böyle Karadeniz dansları. Onu bekliyoruz. Yemeğimizi yedik. Off'tayız şu an. Off'un bütün Off'u gören bir manzarası var. Çok yüksekte otel. Sabah göstereceğim size de.
Atina şiminare bozosi ek çopare.